Askerleri çok severim ben.
Ne yapıyorsun askerleri görünce?
E böyle yapacağım.
Selam mı veriyorsun?
Onlar mı? Sen mi gelmiştin bir yere? Sonra ne dediler? Dediler ki bana senle. Böyle ettim.
Öyle yaptın. Onlar ne dedi sana?
<laughs> Dediler ki bir şeyler dediler. <laughs> Oynuyorum telefonla. Kalktım da telefonla oynuyorum. Uykum geldi mi yukluyorum.
Uyuyorum.
Hı hı. Oyuncaklarımla. Hı, oyuncaklarımla oynamadım mı telefona dalıyorum. Telefonda var çizgi filmle yattım. Donanla oynayayım. Hadi dedim. Oh, oh, ay, ay.
He. Burada, yolu, yolumuz burada. Askerlerimizi görüyor, çocuğumuz selam veriyor. Duruyor jandarmamız, seviyor çocuğumu. Diyor, selam verdiniz diyor bana. O da, o da demiş de, komutanım demiş. O da, selam veriyorum size demiş. Eve gidiyorum, çubuğumu almışım, danalar sürdüm diyor. Danalar, danalar sürdüm diyor, ahuruma geliyorum evime diyor. Eve çıkıyorum diyor. Orada da arada selam vermiş.
Ay, git yanımdan. Git yanımdan. Uy. Uy. Anne. Anne.
Boş hayatlarında danalarla uğraşır, tavuklarla uğraşır, bisiklet biner, çizgi film sever. Öyle işte başka. Arasını, arabasını gördüm hemen selam verir. Jandarmalar da çok seviyor. Damla gün boyu ne bileyim çizgi film izler bol bol. Evde durur, oturur. Bazen konuşur bizimle.
Hı hı.
Dışarı çıktığı zaman neler yapar kapıda?
Kapıda danalara çok gider. Danaları çok seviyor. Onlarla uğraşır, tavuklarla. Bazen köpeklerle de uğraşıyor.
Ben çubuğumla geliyordum, gidiyordum eve.
Nerede? <laughs> Ev nerede canım?
Evet.
Ev nerede ev?
Annem evde.
E, sizin eviniz nerede?
Bak orada.
Orada mı?
Hı hı.
Tamam canım.
Ben de, ben eve gidecektim.
Sen niye eve gitmiyorsun? Sen bize selam mı veriyordun az önce? Sana kurban olurum ben.
Hadi hadi içeri gir tamam canım.